Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinizin bildiği üzere Çanakkale Zaferimizin 108. yıl dönümü. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizin, tüm gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Buradan da tekrardan söylemiş olalım diyelim ve videomuza geçelim. Şimdi bugünkü videomuz ne arkadaşlar? Thresh üst koridor. Şimdi birçok farklı içerik yaptığım için dedim ki ulan bugün de bir farklı içerik yapayım. Güzel de cuk diye oturan bir içeriğimiz var. Şimdi içeriğimiz Thresh üst koridor. Hayalet ışınla. Burada gördüğünüz gibi yani farklı rünlerle, Glacial Augment'le falan oynayan bir Thresh'imiz var. Şimdi diyeceksiniz ki abi her böyle oynayan analiz mi ediyorsun? Hayır abi. Bu adam Kore sunucusunda 1300 puan. Bak 1300. Özgür hemen şuraya koy. Hemen Thresh oyunlarını ve puanını kardeşlerimiz görsün. Bu yüzden analiz ediyorum. İnanılmaz garip geldi bana. Yani bana değil size de garip geldiğini düşünüyorum ben. O yüzden kesinlikle bunu analiz etmem gerekiyor. Bu adam ne yapıyor, ne ediyor? Şimdi öncelikle birincisi şunu söylemek istiyorum ben size. Üst koridorda dash atan, yani dash atan ne bileyim Jax mesela. İlk aklıma gelen Jax maçlarında gördüm çünkü. Mesela Jax gibi bir şampiyona karşı ben çok güçlü olacağını düşünüyorum. Şimdi neden? Şimdi Jax'a karşı mesela Gragas tercihi genelde güzel oluyor. Neden? Şimdi birebir de belli bir süreden sonra Jax evet Gragas'ı çok rahat bir şekilde yenebiliyor. Ama bu tarz maçlarda, bu tarz yüksek elodaki maçlarda asıl önemli olan ne biliyor musunuz? Tamam koridor çok önemli, eyvallah. Ama bir önemli şey varsa da o da arkadaşlar o bir dakika hayaletini bastı burada yalnız. Graves skoru alabilir mi diyeceğim. Devam edecekler mi? Yok. Hayaletle güzelce kaçtı buradan. Takım savaşlarındaki işlevselliğiniz, yani takım savaşlarında şampiyonunuzun neler yaptığı. Şimdi düşündüğümüz zaman Thresh takım savaşında eğer ki nişancısı, orta koridoru, ormancısı vesaire birisi veya birileri kasarsa ve gerçekten maçı taşıma seviyesine getirirse bu Thresh çok dert olur. Öncelikle kule altı yeme ihtimaline karşılık buraya totem atmış. Bu totemin counter play'ine karşı Graves'in, yani karşı ormancının şuradaki fog'da, yani şuradaki karanlıkta bekliyor olması. Bunu aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Hani buraya totem attığını düşünüyorsanız veya gördüyseniz bu koridor ittirilene kadar kendinizi göstermeyin. Tam ittirildi diyelim. Bakın ben size göstereyim tam zamanını. Şimdi bak burada minyonlar öldü. Tam şu an çıkabilirsin mesela. Bu saatten sonra bu adamın buradan kaçma ihtimali yok. Şimdi neden bunu yapıyor insanlar? Onu da hemen size söyleyeyim. Thresh'le analizinden farklı. Bu adama kesin kule altı yapacağını düşünüyorsa bir üst koridor ve orman ikilisi, bu adamın minyonları bırakıp kaçmasını istemiyorlar. Çünkü öldürdükleri takdirde hem minyon kaybettirecekler hem de altın kazanacaklar. O yüzden kaçmasını istemiyorlar. O yüzden burada son saniyeye kadar bekliyorlar. Yoksa hani gözükmenizin öyle über bir olayı yok bunun dışında.
Bir de tabi hazırlıksız yakalanma olayı da var ufaktan. Yalnız bir kule altı geliyor. Oo, Sion'u çok iyi yakaladı. Level de atladı burada. Düşmeyebilir diyecektim ama Graves sıçra atacaktır. Graves de düşüyor. Kule inanılmaz fazla vurdu ve 2'de 2 geliyor. Şimdi tamam, Thresh'i düşürdüler ama kendileri de düştü. Üstüne Thresh buraya ışından atacak çünkü Sion da düştü. Hani bu aslında o kadar da iyi olmayabilir. Ve burada Thresh ilk eşyasını alıyor, Chain Vest. Şimdi burada Chain Vest'i aldı. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Artık bu Thresh üst koridorda kolay kolay ölmeyecek. Şimdi E yeteneği var. Rakibi böyle başından sağıyor. W'su var. Ne bileyim işte minyona falan Q tutturup böyle yer değiştirebilir falan filan. Burada E yeteneği çok önemli bu arada. Koridoru ittirirken falan E yeteneğinizle ittiriyorsunuz tamamen az önce gördüğünüz gibi. Haberiniz olsun. Yerdeki o ruhları da kesinlikle ve kesinlikle toplamanız gerekiyor. Onu da tekrardan belirtelim. Şimdi Thresh'in ne gibi artıları ne gibi eksileri olacaktır? Öncelikle koridor aşaması biraz zayıf olabilir. Onu söyleyeyim. Tabii ki bakın az önce belirttiğim gibi Jax gibi mesela yani o tarz şampiyonlara karşı biraz güçlüdür. Neden? Çünkü rakip üstüne atlaması gerekiyor. Üstüne atlamadığı sürece ikisi de minyon kesecek. Veya Thresh sürekli rakibine gidip 1-2 vuracak. Rakibini darlayacak. Bu da neye sonuç verecek? Hani rakibi üstüne atlamak isteyecek. Bu da maalesef mümkün olmadığı için. Çünkü Thresh'in E yeteneği o konuda inanılmaz güçlü bir yetenek. Bu yüzden de sürekli koridorunu kazanma ihtimali olacaktır. Şimdi burada Sion gibi bir tanka karşı oynarken aslında Thresh o kadar da iyi bir tercih olmayabilir. Neden? Çünkü Sion öldürme ihtimaliniz olmayan bir şampiyon olduğu için Sion sizi outscale, yani geç oyunda sizi sıkıntıya sokacak şeyler yapabilir. Bu sebepten dolayı hani koridor aşamasında bu tarz tanklara karşı Thresh almanızı çok da tavsiye etmiyorum. He, şu okey. Bakın şunu söyleyeyim. Ben Thresh'im, siz de Sion'sunuz. Oynuyoruz. Benim takımım kazanıyor, ben Thresh'im. O zaman ben çok iş yaparım. Anladınız mı? Çünkü ben inanılmaz takımım arkadaşlarımı koruyabilen, inanılmaz takım savaşlarında rakibe karşı disengage yani savaş iptali yapabiliyorum. Her şey mümkün. Savaş başlatabiliyorum. Bu da mümkün. Q yeteneğimi tutturursam. Hani bu sebepten dolayı kesinlikle ve kesinlikle aklınızın bir köşesinde bulunsun. Geç oyunda güçsüz gibi gözüken Thresh aslında takım arkadaşları güçlüyse eğer, yani birileri kastıysa onlarla çok iyi anlaşabilir. Çok iyi onları destekleyebilir. Yani aslında yardımcı bir üst koridor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi mesela Sion tank bir üst koridor. Yardımcı olduğu konular var. Yardımcı olduğu konular ne? Takım arkadaşlarının önünde durup mesela atıyorum Thresh'in hook'unun önüne geçmesi. Thresh atıyorum Q attı. Her Q'nun önüne Sion kafa atabilir değil mi? Bu bir mesela atıyorum şeydir. Hatta Mundo bir ara metaya girmişti. Thresh'in olduğu bir dönemde Blitzcrank'in falan. Mundo ne yapıyordu? Geçiyordu abi en öne. Saldırı gücü taşıyıcısının önüne. Blitz hook atamıyor. Thresh hook atamıyor. Çünkü Mundo'nun pasifi var. Böylelikle hani bayağı bir sıkıntıya sokuyorlardı ve nişancılar çok rahat oyun oynuyordu. Şimdi Sion da buna benzer bir şey yapabilir. Ama Thresh buna benzer bir şey yapamayabilir. Ama Thresh ne yapar? Thresh arkada durur.
Diyelim ki Blitzcrank'ten bir hook yendi. Hop lanternini atıp oradan Aphelios'u çok rahat çıkartabilir. LeBlanc'ı çıkartabilir. Lee Sin'i çıkartabilir. Lulu mesela bu konuda kötü pozisyonda kalma ihtimali olan bir şampiyon yine. Neden? Çünkü buradaki hani Lulu yakalandığı zaman Aphelios'u öldürmek kolaydır. O yüzden hani biraz Lulu'yu fokuslar ya insanlar. Şimdi Lulu fokuslandığı zaman oradan da kurtarabilir. Böyle de bir özelliği mevcut. Bu arada ben direkt olarak zırh almasını çok da doğru bulmuş değilim. Şimdi koridor aşamasında ölmemek, kule altı yememek için evet almış gibi düşünüyorsunuz. Ki zaten öyle. Başka bir mantığı olamaz bunun. Böyle olduğu için hani Sion acayip rahat ediyor. Dediğim gibi hani Sion'un rahat etmesi ne kadar önemli sizin takım arkadaşlarınız kastığı sürece veya siz orta oyunda her türlü mesela Thresh'le daha fazla iş yapabilirsiniz. Burada yine hayaletini basar basmaz bir de hayalet girmeniz şart gibi bir şey. Neden? Hayaleti basıp direkt olarak koridor oyuncunuzu kovaladığınızda E yeteneğinizi direkt olarak tutturuyorsunuz. E yeteneğinizi tutturduğunuz takdirde de zaten skorlar geliyor. Bakın E yeteneğiyle attığı hasarı kendiniz görmüş oluyorsunuz. Sion üste dönmediği için Thresh de dönmüyor. Çünkü hani minyon kaybetmek istemiyor Thresh. Bu sebepten sürekli koridorda durmaya çalışıyor kendisi. Sion da hani Thresh'in hiç manası yok. Ben bir minyon dalgası fazla durayım falan ayağı yapıyor. Şimdi gün ateşine doğru gidiyoruz gibi duruyor. Burada bir alamet var. Alameti rakip takım almayı başarıyor. Burada Sion iyi oynadı bu arada. Koridorda hani üste dönmedi orada. Rakibinin manası çok az. Sıkıntılı bir durumda rakip. Yani aslında şöyle diyeyim size düz mantık. Rakip sıkıntılıysa, sıkıntıdaysa siz üste dönmemelisiniz. Eğer ki sizin sıkıntınız yoksa tabii. Yalnız burada otomatik saldırı hasarı ne öyle? Ve burada Blitzcrank'i düşürebilecekler mi bakalım. Thresh çekiyor ama Thresh çekmesi bir şey ifade etmeyecek. Çünkü çok tank Thresh şu an. Ve Thresh'in otomatik saldırılarla gerçekten vurduğu hasar da ya bu kadar tankken gayet iyi. Ben açıkçası o hasara şaşırdım. Onu söyleyebilirim. Şimdi Graves'i kovalamaya çalışıyorlar ve Graves burada orman kamplarını bırakıp kaçıyor. Şimdi bakın Thresh biraz ne demiştik biz? Destek üst koridor gibi oynuyor. Şimdi Janna üst koridor vardı bir dönem, hatırlar mısınız? Üst koridora hiç gitmezdiniz. Böyle takılırdınız. Şimdi Thresh şunu biliyor. Bakın inanılmaz bir oyun planı Thresh'ten. Şimdi Thresh Sion'la sürekli koridorda kalsa Sion outscale dediğimiz geç oyunda güçlenecek değil mi? Şimdi Thresh bunu fark ediyor. Ulan ben Sion'la sabaha kadar minyon kesersem bu adam çok absürt bir seviyede çıkacak. O yüzden ben haritada oyunu Clone Fiesta, yani oyunda her yerde savaş istiyorum diyor Thresh. Bu savaşlardan üstün çıkabilirler ya da çıkmayabilirler. O bir denemedir, bilmem nedir falan filan. Şimdi bakın Sion burada tek başına koridoru ittirdiği için tabii ki biraz öne geçiyor. Ama bu dönemde Thresh'in ne yaptığı çok önemli işte. Şimdi bu dönemde Thresh hiçbir şey yapamazsa bu çok büyük, hani çok kötü bir şeyle sonuçlanır. Bunu net şekilde söyleyebilirim. Burada yine Blitzcrank'i yakalıyorlar ama Lulu tek yiyip düşüyor. Ve bakın mesela şu an burada Lulu'nun şu şekilde ölmesi demek acayip kötü sonuçlanabilir. Eğer mavi takım burada ekstra bir şeyler yapmazsa.
Çünkü Sion bakın üst koridordan kuleye vurmaya başladı. Plakaları almaya başladı ve Lissandra burada yakalanıyor. Savaş istiyor. Çok kötü bir tercih Lissandra'dan. Öyle böyle değil. Burada hiçbir şekilde kırmızı takımın savaşmaması gerekiyor. Çünkü üst koridordan bir üst koridor şampiyonu inmiş. Sen burada niye savaşıyorsun Lissandra'cığım? Bakın mesela işte tekli dereceli de bu tarz hatalar yapıldığı için insanlar böyle tercihlerle, böyle şampiyonlarla fark yaratabiliyor. Şimdi bakın ışınlanı da var. Hemen üst koridora ışınlan atacak. Evet, plaka aldı Sion. Evet, Sion biraz güçlendi ama gerçekten Thresh'in çok da umurunda değil. Thresh'in tek derdi takım arkadaşlarını güçlendirmek. Thresh biliyor ki Sion istediği kadar kassın. Takım arkadaşları kastığı sürece Thresh bu oyunu takım arkadaşlarına kazandırır. Şimdi buradaki bu detay çok önemli. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Siz Thresh'seniz bir şekilde takım arkadaşlarınıza maçı kazandırma şansınız mevcut. Ama dediğim gibi Sion haritada bir şeyler yapmadığı için biraz zor ve alt koridorda yine LeBlanc'ın aldığı az önceki skorlarla beraber LeBlanc yine burada bir şeyler yapmayı başarıyor ve skorları alıyor. Şimdi Graves'i yakalayacak burada Thresh. Baksanıza attığı hasara, gayet iyi bir hasar. Lissandra geldiği için çıkmak zorunda kalıyor. Yoksa burada o Graves'le bir şeyler yapardı. Ve burada orta koridordaki minyonları korumuş oluyor. Çünkü LeBlanc alt koridora gitti. Thresh yine klasik az önce belirttiğimiz gibi destek tarafında oynuyor diyebiliriz. Yani oyunun erken oyunundaki Lulu olduğu için o Gromp'u da çaldı. Lulu erken oyunda yok gibi bir şey. Çünkü Blitzcrank var karşıda. Blitz haritada gezebilir ama Lulu çok da gezemez. Lulu'nun çünkü hani bir takımın Lulu'dan istediği o değil. Öyle söyleyeyim. Şimdi bunu aslında Thresh erken oyunda biraz ele almış oluyor. Biraz bekleme süresinde azalma lazım sanki. E yeteneğinin bekleme süresi acayip fazla. Onu söyleyebilirim böyle ilk görüşte. Mesela bekleme süresinde azalma çizmesi belki erken aşamada alınabilir gibi geldi bana. Ama tabii çizme girmiş. Burada bekleme süresinde azalma çizmesi ne kadar önemli. Çünkü hani gidip ninja atabilir, Merkür'ün adımlarıdır. Bunlar size daha çok yarayabilir. Öyle de bir durum var. Şimdi burada kule altı yapmak isteyecekler. Alamet geldi. Alamet açıldığı için direkt olarak kaçması gerekiyor. Hiçbir şekilde kurtuluşu yok buradan. Direkt olarak ölürdü kalsaydı. LeBlanc şimdi üst koridora doğru geliyor. Büyük bir ihtimalle gidip ultiyle zorlayacak mı dedim ama bir şekilde zorlamada hayalet basması gerekiyor şu an. Bakalım basacak mı derken Sion'u yakalıyor mu? Yok, Graves'i yakalayacaklar burada. Ultisini de kullanıyor. Bakın ultiden çıkma ihtimali yok Graves'in. Sıçrasını atıp düşürmeye çalışıyor Thresh'i ama hani Thresh'in 130 zırhı var. Boş bir şampiyon değil şu an. O yüzden çok rahat bir skor geliyor burada Thresh adına. Bakın Q yeteneğini tutturmasına hiç gerek yok. Gidiyor E yeteneğini atıyor. Mis gibi hayatına devam ediyor. Zaten gün ateşinden sonra direkt olarak bekleme süresinde azalmaya gitti fark ettiyseniz. Burada çizmeyi sona saklıyor. Şimdi bekleme süresinde azalmayı almıyorsa eğer sona saklaması normal. Bekleme süresinde azalmaya da yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın belli bir dakikadan sonra sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Ama tekrar söylüyorum, Türkiye sunucusunda bunu ne kadar yapabilirsiniz bilmiyorum. Şimdi atıyorum Rakibiniz şey yapar. Bir de şu anki oyun tarzı biraz da Sion'a karşı etkili. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Mesela Jax örneği verdim ya. Şimdi bu adamın Jax'a karşı 2-3 tane maçını izlediğim için söylüyorum. Şimdi Jax'a karşı koridorda kalmanız size daha çok şey kazandırabilir. Neden? Jax'ı olabildiğince kastırmazsınız. Koridorda tutarsınız. Takım savaşında Jax çok über kasmadığı sürece siz şampiyonunuzun sayesinde, Thresh sayesinde o Jax'ı bir şekilde tutarsınız. Şimdi bu çok önemli, anladınız mı? Şimdi bu önemli olduğu için şimdi Sion'a karşı bunu yapamıyor. Bak kulenin altında kuleden o kadar hasar yedirttirdi. Ama yine de atıyorum Sion'u öldürmekte bayağı bir zorlanıyor gördüğünüz gibi. Yalnız giderse kovalayacak. Aynen öyle oluyor ama yeterli olmuyor. Şimdi Sion'a bunu yapamıyor. Sion'a bunu yapamadığı için de bu adam diyor ki ulan benim bir çözüm bulmam lazım. Bu iş böyle gitmiyor. Benim bir çözüm bulmam lazım. Çözüm ne? Benim başka koridorlarımı bir şekilde öne geçirmem lazım. Şimdi Thresh buna uygun bir şampiyon mu? Tabii ki de uygun. Baskın atabiliyorsun. Hayaletle koşsan şu an Lissandra'yı yakalayabilirsin. Lissandra'nın E attığı yere bir tane hook atsan, bilmem ne atsan sıkıntıya sokarsın. Bunlar önemli şeyler. Her zaman söylüyoruz. Bu arada gün ateşi ve E yeteneğiyle minyon dalgasını da acayip hızlı ittiriyor. Şu an bunu da görmüş olduk. Benim hoşuma gitti açıkçası. 10. seviyede 2500'de canı var. Yani şu an bence takım savaşında baya baya iş yapar, söyleyeyim size. Ve arka taraflardan da geliyor. Aphelios şimdi içeriye baya girdi. Lissandra'yı orada düşürecek. Hemen Veigar'ı da tutuyor orada. Kendisi tanklayacaktır. Veigar'ı da düşürmeyi başarıyorlar. Bakın Sion üst koridorda kaldı. Kendisi yine takım savaşında. Şimdi Sion güçleniyor, evet. Bunda kesinlikle eminiz. Ama işte bu süreçte Thresh sürekli bir iş yapıyor. Bu işleri yaptığı sürece de takım savaşını kazanması, daha doğrusu maçı kazanması basit olacaktır. Çünkü sürekli bir şeyler yapabiliyorlar takımıyla. Bir de dipnot şunu söyleyeceğim. Bekleme süresinde azalma çizmesini eğer ki bu kadar erken dakikalarda alacaksanız bence biraz daha erken almanızı tavsiye ediyorum ben. Çünkü ne bileyim hani hem yapmak istediğiniz şey sağa sola koşmak, sağa sola koşup takım savaşı başlatmak, onu bunu yapmak falan. Şimdi bunların hepsini koyduğunuz zaman ortaya ve baskın nerelerden aldı Lee Sin'i ve burada Lee Sin'i büyük bir ihtimal Lee Sin'le beraber Sion'u büyük bir ihtimalle düşürecekler. İşte Thresh'in bir diğer güzel yanlarından bir tanesi, nerelerden yakaladı orada Sion'u. Q'sunu atıp ah tutturamadı. Tuttursaydı minyonları kesmesine engel olacaktı. Yani nerelerden tutturdu ve Sion'u öldürtmeyi başardı. Şimdi bu da bir artıdır. Şimdi Sion baskın attırıp hiçbir şekilde Thresh'i öldürme ihtimali neredeyse yok. Ama Thresh'in her saniye her şampiyonu öldürtme ihtimali var. Çünkü niye üst koridora kimse o mekaniği bilmiyor. Mesela alt koridorda çok vardır. Lantern yani feneri arkana bırakırsın, rakibin üstüne koşarsın, fake atarsın, rakip geri kaçar. Ama bazen de gerçektir falan. Hani böyle şeyler olur. O yüzden de üst koridorda bu çok olmadığı için aslında çok kolay baskın atabilirsiniz takım arkadaşlarınızla. Kesinlikle bunu da deneyebilirsiniz. Mesela Lee Sin gibi değil de ne bileyim biraz daha erken aşamalarda mesela Volibear.
Daha kolay baskın atabilen bir şampiyon. Ne bileyim Rek'Sai'yi. Daha kolay baskın atabilen bir şampiyon. Şimdi bu tarz bir şampiyonu alıp Thresh yanınıza alıp rakip oyuncuyu çok fena darlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu Sion olmasın. Yani Sion'a bunu yapmayın. Gidip Fiora'ya yapın. İşte ne bileyim Jayce'e yapın. Irelia'ya yapın. Bunlara yaparsanız sizin için çok daha avantajlı olur. Hayaleti basıyor burada. İçeriye giriyor. Ultisini hemen kullandı. Bakın rakibi olabildiğince darlamaya çalışıyor. Sürekli içeriye girecek. E yeteneğini kullanacak. Orada aynen Graves'i direkt olarak düşürüyor. Lanternini de attı orada. Blitzcrank'i de çekmeyi başarıyor. Thresh sen neler yapıyorsun? İçeriye girdi. Kitle kontrolünü her şeyini attı. Lissandra'ya oyun oynatmadı. Fener'le başkalarını aldı derken bence tamam takımı gayet iyi durumda şu an. Özellikle LeBlanc ve Aphelios. Ama hani bir üst koridor Thresh'ten bunları yapmasını beklemezsiniz genelde. Ama adam gayet başarılı bir oyun oynuyor bu dakikaya kadar. Bir de ben bu kadar tank olacağını düşünmüyordum. Ama şu an bayağı tank. Yani 2850 canı var. 200 zırhı var. 83 büyü direnci var. Kesinlikle ve kesinlikle bayağı iyi bir durumda. Üstüne üstlük gün ateşinden sürekli hasar vuruyor. Üstüne üstlük sürekli E yeteneğidir, Q yeteneğidir sürekli geliyor. Bakın burada Q yeteneği zaten 8 saniye. Daha da düşecek bu. Tutturduğu zaman zaten bekleme süresinin azalması düşüyor. O yüzden takım savaşında bayağı bir dert açıyor. Gün ateşiyle gidip arkadaki minyonlara hasar vermeyi unutmayın. O zaman tek atıyorsunuz arkadaki minyonlara. Ve burada lanternde sürekli minyonların içine atın ki orada toplayamadığınız yükler sürekli biriksin. Hemen üste dönüş geliyor ve Even Shroud eşyası alınıyor. Bu eşya bayağı değerli Thresh için. Çünkü ne demiştik? Kitle kontrol atıldığı zaman bu eşya çok güçlü ve Veigar'a bakın ne kadar çaresiz. Ultisinin içinde kalıyor. Hiçbir şekilde kaçma ihtimali yok. Yani direkt olarak skor aslında yani. Kaçma yeteneği olmayan herhangi bir şampiyonu bu şekilde yakaladığı takdirde çok kolay bir oyun izleyecektir. Şu an mesela hiç geride bekleyip Aphelios'a Fener atayım, Aphelios'u kurtarayım mantığıyla hiç oynamadı. Sürekli takım savaşının içerisinde bulunuyor ve hani bayağı tank arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Sion'un 3600 canı var şu an ama zırh ve büyü direnci açısından çok kötü durumda. Ama burada Thresh'e baktığımızda zırhı büyü direnci çok iyi yerde. Can havuzu neredeyse Sion'a yakın falan derken gerçekten bence gayet başarılı bir oyun izliyoruz. Hop Q gelecek orada. Burada kaçması daha mantıklı olur. Sion öldürmeye mi çalışacak? Manası yok Thresh'in ama tabii ki de öldürmeye çalışmıyor. Saçma olurdu çünkü bayağı uzun sürerdi. Bir sonraki eşyası ne olacak diye merak ediyorum ben. Bir tane Negatron pelerini mi alacak? Oo, cehennem maskesine doğru gidiyor. Şimdi can havuzunu arttırıyor. Zaten büyü direnci zırhı iyi bir seviyede. Cehennem maskesini de alacak. Gayet okey. Baksanıza abi sürekli. Oha, öldürüyor. O ne lan?
O ne? Bir dakika oğlum. Ne biçim hasar vuruyor lan o? Tamam, kuleden yedi bunları. Güzel. Bak kule buraya kadar vurdu. Sonra oğlum o ne? Gün ateşi nasıl vuruyor? Oha! Ve rakibin kaçma ihtimali yok abi. Q atıyor, vuruyor vuruyor, bir daha Q atıyor, sürekli Q atıyor. İğrenç bir şey. Gün ateşiyle resmen rakibi öldürmeyi başardı. Oha, ben hiç beklemiyordum böyle bir hasar. Yani Sion'u öldürme ihtimalini düşünmüyordum, öyle söyleyeyim size. Ama resmen gün ateşiyle Sion'u yok etti burada. İnanılmaz garip bir durum ya. İnanılmaz garip bir durum. Ve hani takım savaşında güçlü. Ulan birebir de Sion'u öldürebilecek bir güce de kavuştuysa o zaman bu şampiyon ne böyle? Bayağı iyi. Bekleme süresinin azalmasına bakacağım. %29. Fena değil. O da iyi. Bir üste dönseydim be reis. Aynen güzel. Üste dönmesi en iyisi. Hemen bir tane orada hayalet pelerini de aldı. Şu an var ya, takım savaşında gerçekten Thresh'i öldürmeleri inanılmaz zor. Takım savaşında Veigar'ı, Graves'i, Lissandra'yı, Blitz'i herhangi birini yakaladığı takdirde gerçekten işleri bayağı zor. Ve Sion'u tekrardan yakalıyor. Bakalım tekrar bir birebir görecek miyiz? Bu sefer Sion da kapışmak istiyor ama hani öldürebilir mi Sion emin değilim açıkçası. Thresh'le Sion'un <laughs> kapışması, ben hayatımda böyle bir kapışma görmedim. Bu arada minyonların hepsi Thresh'in gün ateşine öldü bile. Ultisini daha kullanmadı Thresh. Onu da belirtmek istiyorum tekrardan. Hayaletini bile kullanmadı ve burada Sion'u çok rahat bir şekilde öldürdüğünü görebiliyoruz. İnanılmaz bir şey. Yani bak gerçekten inanılmaz bir şey. Thresh'le adam Sion'u öldürüyor. Şimdi Sion 2 eşya diyeceksiniz. Hani Thresh'te 2,5 eşya oğlum. Thresh'te de tank eşyası var. Yani bilmiyorum, acayip mantıksız gelmeye başladı bazı şeyler. 3800 cana da ulaştı Thresh bu arada. 15. seviye oldu. Şu an hani tanklık konusunda iyice saçma boyutlara gidiyor. Bakın şimdi bir şampiyon tankta tam mesela Cho'Gath can havuzunuz çoktur ama boş çarsınızdır. Sion da kısmen öyle. Şimdi Sion çok canınız olur bazen ama takım savaşında böyle sizi böyle iter kakarlar, hiç siz bir şey yapamadan ölürsünüz. Thresh bunlardan değil abi. Thresh sürekli rakibi darlayan, sürekli sıkıntıya sokan bir şampiyon. Yok Q atıyor, yok E atıyor, yok lantern atıyor, ulti basar, bilmem ne yapar. Yani rakibi darlar, anladın mı? Şimdi sürekli bir kitle kontrol. Hani bu Thresh'i ignorlayamazsın, öyle söyleyeyim. Mesela Mundo. Mundo'yu ignorlarsın. Dersin ki lan Mundo bana vursun, ben ön tarafı öldüreceğim. Hani arka tarafı öldüreceğim dersin. Ama Thresh'te öyle bir şey diyemeyeceksin gibi duruyor. Çünkü Thresh ulti atacak, Thresh E atacak, Thresh Q atacak. Ya bunlardan kaçman lazım. E şimdi hepsinden kaçma imkanın yok.
Burada da zaten baron alıyorlardı. Rakip takım da burada FF atıyor. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sion'a attığı hasarlardan dolayı Thresh oyundaki en fazla hasara sahip oyuncu bu maçta. Üstüne üstlük 190 milyona da ulaştı. Sadece gün ateşiyle minyonların içine girerek E yeteneğinin hasarıyla 190 milyon. Bence 25 dakikada bu kadar oyuna dahil olan bir üst koridor için çok çok iyi. Ve Sion gibi bir şampiyon gördüğü için, belli bir seviyede bir şey yapamadığı için, o oyunun böyle 10. dakikasıyla 17-18. dakika arası bir şey yapamadığı için haritaya dahil oldu. Çok doğru zamanda dahil oldu ve güzel işler yaptılar takımıyla beraber. Takımının da eline sağlık. Ama Thresh bu şekilde, kesinlikle ve kesinlikle şunu denemenizi istiyorum ben sizden. Bu Thresh'i oynayın üst koridorda ama lütfen şunu da yapın. Baskın atabilen Zinza olur, Volibear olur, Rek'Sai olur. Bu tarz bir şampiyonla oynayın. Çünkü Fener'e attığınızda rakip oyuncuyu çok fena şekilde öldürme potansiyeliniz, sıçrasını alma potansiyeliniz olacaktır. Thresh koridoru ittirdiğinde de veya öne geçtiğinde de zaten attığı hasarı kendiniz gördünüz. Gayet güzel, gayet başarılı bir maç. Şaşırmaya devam ediyoruz. Çok garip. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.